Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Benim Hollywood Hikayem hikayemizin 2. sezon 6. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım hemen. Lanetli evde hayaleti oynarken eski kainata karşı saygılı ol. Hadi bakalım. Bu niye böyle oldu? Hı. Bir an dedim şu yüklenme şeyi mi gitti? Kapattılar mı diye düşündüm de kapatmamışlar. Bölüm 6. Hayaletler Dünyasında. Kendinize gelince üzerinizde Ray'i gördünüz. Eğilip endişe içinde size bakıyordu. Emma, kendini nasıl hissediyorsun? İkinci kattan düşmüş gibi. Aslında ikinci basamaktan düştün. Kol bacak sağlam mı? Dikkatli bir şekilde hareket ettiniz. Darbe alan dirseğinizde ağrı vardı. Daha iyi hissettiğim oldu. Kalkmana yardım edeyim. Erkeğin koluna tutunarak yavaşça kalktınız. Sizi neredeyse öldüren ok yanınızdaymış. Çelik ucu çok sivriydi. Aksesuara benzemiyor. Yani demek istiyorsun ki bu sadece daha çok gerçek bir oka benziyor. Ama yanılıyor olabilirim. Mideniz bulandı, bacaklarınız tutmadı ve tekrar bayılacak gibi oldunuz. Beni daha çok ilgilendiren kısım bunu kim yaptı? Oklar kendi kendine uçmaz ya. İkinci kata çıkıp bakalım. Çok iyi bir fikir değil. Hatırlarsan ok oradan gelmişti zaten. İşte tam da bu sebepten dolayı kontrol etmeliyiz. Hadi gidelim hadi. Tam bir şey söyleyecektiniz ki herkesin size baktığını fark ettiniz. Vazgeçersen benim korkak olduğumu düşünürler. Ama gerçekten de korkuyorum. Ray düşüncelerinizi okumuş gibiydi. Hey, geliyor musun benimle? Yoksa korktun mu? Şaka yapıp vazgeçmek, cesur bir şekilde kabul etmek. Tabii ki bu. Peki, gidelim. Şimdi Sarah olsa çoktan çıkmıştı yukarı. <laughs> Babaannemin dediği gibi şimşek aynı yere ikinci kez düşmez. İşte cesaret dediğim budur. Size hayranlıkla baktı. Elini ver, böylece daha rahat olurum. Okey, arkadaşımı desteklemeye her zaman varım. Anlamadın, senin için rahat olurum dedim.
Ay bir saniye. Ha tamam. Erkeğin elinizi tutması hoşunuza gitti. Yavaşça bir hareketten daha fazlasıydı. Arkadaşça bir hareketten daha fazlasıydı bu yaptı. Bir kez daha ok sesi duyarsan direkt yere yapış. Ben seni kapatırım. Tamam. Merdivene çıkmaya başladınız. Kalbiniz sıkıştı. Tüyleriniz anında diken diken oldu. Ama hiçbir şey olduğu yoktu ve yavaş yavaş sakinleşmeye başladınız. Birkaç adım sonrasında iyice rahatladınız. Galiba başka ok yok. Henüz varmadık ama ben de bu konuda rahatım. Birkaç saniye ikinci katta duruyor ve aşağıdaki iş arkadaşlarınıza zafer kazanmış edasıyla bakıyordunuz. Hey millet, tehlike yok, çıkabilirsiniz. Sadece iki basamağı çürümüş, hepsi bu. Bunlar önemli şeyler değil, asıl riski sen almışsın. Etrafınıza baktınız. Ev soğuk ve ıssız. Duvarlar yılların tozuyla kaplı. Yerler gıcırdıyor, tavandan örümcek ağları sarkıyor. Ay. Nerede uyuyacağız? Bodrum katında kesin rahat rahat tabutlar hazırlanmıştır. Çok komik. Tam da ölüler hakkında bir şaka patlatacaktınız ki bir uluma sesi geldi. Uzun bir kurt uluması. Au au au. Au au au. <laughs> Bu sadece... Au. Bu uluma sesi aynı anda hem haset hem de öfke doluydu. Bu ses içinizi kararttı. <laughs> Aşağıda duran herkesin ilgisini bu ses çekti. İnsanlar tereddüt içinde giriş kapısının önünde durup pencereden bakmaktan bile çekinir haldeydiler. Ray ile ikiniz herkesin yanına indiniz. Bu uluma ile aranızda sadece masif bir giriş kapısı var. Ne yapmalı? Korku içinde Ray'e sokulmak, kendini de diğerlerini de şaka ile sakinleştirmek, kapının kapalı olup olmadığını kontrol etmek. Tabii ki bu. Çok belli. Bütün vücudunuzu genç adama yapıştırıyorsunuz. Çok korkuyorum Ray. Ben de. Beraber duralım. Size sarıldı ve vücudunuzun yay gibi gerildiğini hissettiniz. Erkeğin tüm kasları gerildi ve siz şaşkınlıkla ne kadar kaslı olduğunu fark ettiniz. O sırada dışarıdan yine "Tanrım, bu bir kurt olmalı ve o kurt çok aç olmalı. Merak etme, bize ulaşamaz." O bunu söylerken siz giriş kapısına baktınız. Bu kapı sağlam değil mi? Ve kurtlar da kapıyı filan açamazlar ki. Çok doğru. Zaten gitti galiba. Sustunuz. Dışarıdan rüzgar uğultusu ve yağmur sesi geliyordu. Uluma sesi gelmiyordu. Yanınıza Erik geldi.
Bakalım orada ne var? Ne diyorsun? Kafayı mı yedin? Anahtar deliğinden, dikkatlice. Hayır. Ama Eric giriş kapısını açıyordu bile. Galiba kimse yok. Yine bir uluma sesi, mutlu bir köpeğin havlamasına dönüştü. Ve kapı aralığına tanıdık bir burun sıkışıyor. Loki! Hemen ardından kulakları, patileri göründü. Sonra da karşınızda ıslak ama mutlu köpeğinizi gördünüz. <laughs> Sen miydin tatlış? Tanrım, nasıl ıslaksın? Seni dışarıda nasıl unutmuş olabilirim? Özür dilerim canım. Al sana kurt. Yemez ama bizi ölümüne yalardı bu kesin. Korkunun yerine büyük bir sevinç aldı. İnsanlar köpeğin etrafını sarıp ona sarılıp duruyorlardı. Görüyorsun işte Emma, korkulacak bir şey yokmuş. Sanki sen korkmuyordun. Bu evin hayaletleri hakkında da aynısını söyleyebilirim. Olabilir, yine de o ok olayı kafamı kurcalıyor. Sonuçta bir yerden fırlamış olmalı veya biri tarafından fırlatılmış. Tüylerin diken diken oldu. Ama Ray'in sıcak eli omzunuza dokununca rahatladınız. Merak etme, sana göz kulak olurum. Çok tatlı ya. Ray'in flört ettiği aşikardı ama bununla ilgili ne düşündüğünüzü henüz anlayamadınız. Ray'in benden hoşlandığının farkında bile değildim. Ki uzun zamandır beraber çalışıyoruz. Bence o romantik ve hassas biri, komik ve eğlenceli, ciddi ve duygusal biri, macera sever. Tabii ki de romantik ve hassas biri. Hep çiçek falan hediye eder bence. Şiir okuyup akşam yemeği düzenler. Öbür taraftan romantik erkekler o kadar kırılgan ki. Ne düşünüyorsun? Hiç. Utanıp kıpkırmızı oldunuz ve bunu saklamak için evi inceliyormuş gibi yaptınız. O sırada yanınıza Beyan geldi. Buradaymışsın. Gelin bir şey göstereceğim. Biz ikimiz tek başına mıydık orada? Sizi kolunuzdan tutup evin diğer tarafına çekti. Odaların birinde işte bu diye bağırıp kapıyı açtı. Nasıl? Oo! Bu mumlar gerçek mi hayal mi? Dokun anlarsın. Bu oda o kadar gizemli ki. Evet, çocuklarla burada kalmayı planlıyoruz. Katılır mısınız? Kesinlikle varım. Emma, ne dersin? Zevkle katılırım. Ray çok mutlu oldu ve bunu saklamıyordu. Çok hoşuna gider, söz veriyorum. Koltuğa oturup ortamı incelemeye koyuldunuz. Tozlu ve eskimiş olmasına rağmen oda çok zarif görünüyordu. Evin genel tarzına nazaran bu odanın dekorunda romantizm, hafiflik, hatta naiflik vardı sanki.
Burada kim yaşıyordu? Bilmem. Evin sahibinin kızı varmış. Sanırım burası onun odası. O kız ölmüş galiba. Evet, o efsaneyi duydum. Bu evde ölmüş hem de. Ne feci ama nasıl? Bilmiyorum. Babası sık sık parti düzenlermiş. Kız da o partilerin biri sırasında ölmüş. İyi, kötü şeyler konuşmayalım. Konuyu değiştirdiniz ama zavallı kızın hikayesi aklınızdan çıkmıyordu. Thomas ve Eric geldiler. Bir şey kaçırdık mı? Seni bir ses alayım. Bütün korkunç hikayeleri anlatmışsınız galiba. Hiç de değil. Hiç de. Değil mi beyan? Sonuçta öyle şeyler için toplanmadık burada. Hem ben yatsam iyi olur. Rahat ol, biraz sohbet edelim. Ölüm hakkında mesela. Bu hayatınızdaki son geceniz olsa ne yapardınız? <laughs> Haha, çok iyisin Ray. Oyun oynayalım mı? Her birimiz sayfaya son dileğini yazsın. Notu çeken de dileği gerçekleştirmek zorunda kalacak. Bilmem, biraz ürkütücü. Ve provoke edici. Şiir oyunu oynasak? Bırakın ya, güzel olacak. Dilek oyunu işte. Oynayalım hadi. Bir an ile birbirinize baktınız. Peki, deneyelim bakalım. Emma? Gizli dileklerimizi yazmak zorunda değiliz, değil mi? Nasıl yani? Şart değil Emma. Bu bir oyun sadece. Okey. Güzel, başlayalım hadi. Küçük kağıtlarım da var. Sihirbaz gibi bir yerden biraz tane ne ya? Birkaç tane kağıt parçası çıkardı. Thomas da kalem verdi. Herkes yazmaya başladı. Siz ise düşüncelere daldınız. Dilek demek, son, Son dileğim bu geceyi sevdiğim biriyle geçirmek, olağanüstü bir şey yaşamak, süper bir rol oynamak. Tabii ki bu. Hayatımın en romantik ve sürpriz dolu bir gecesi. Hızlıca dileğinizi yazıp notunuzu ortak yığına koydunuz. Güzel, şimdi sırayla kağıt çekelim. Ray, sen başla. Kağıtları bir kez daha karıştırıp Ray'e uzatıyor. Genç adam elinin altına ilgileni alıp okuyor. Burada bu geceyi sevdiğim biriyle geçirmek yazıyor. İtiraf edin, kim yazdı bunu? Gerçi ben anladım galiba. Evet, ben. Ne olmuş yani? Yani ben de dileğini gerçekleştirmeliyim. Sevdiğim biriyle gece geçirmek demek ki. Bunu nasıl gerçekleştireceğimi biliyorum galiba. <laughs> Yavaş olun gençler, gece daha yeni başlıyor. Gece çok kısa, vakit kaybetmememiz lazım. Herkes güldü. Sadece Thomas biraz gerilmiş gibiydi. Bu oyun boş bir vakit kaybından başka bir şey değil. Dostum ne oluyor? Saçma bir oyun işte. Galiba Tom'umuzun canı sıkkın. Emma, dediğini gerçekleştirmemi istiyor musun? Yapabileceğinden emin değilim. Güven bana. Gece eğlenceli geçeceğine benziyor. Bir fikrim var. Bir kere de... Ha? <clears throat> Bir kere de öpüşeceksiniz. Biz de oyunumuza devam edelim. Neden olmasın? <laughs> Bunun çok hoşuna gitti. <laughs> Çok tatlı ya. Bu sadece bir öpücük ama siz donup şaşkınlığa uğradınız ve ne yapacağınızı bilemediniz. Ray ise çok yakın. Bian ile Eric de onu sürekli gaza getirip duruyorlar. Ama o sırada Thomas kalkıp çıkışa yöneliyor. Ben gidiyorum. Herkese iyi geceler. Bay bay. Onu durdurmaya çalıştınız ama bu onu sadece kızdırdı. Odadan çıkıp kapıyı şiddetle çarparak kapattı. Ne olmuş ona böyle? Bilmem. Belki de Emma'dan hoşlanıyor ve onu kıskanmış. Yok ya. Acaba onun dileği neydi? Eric Thomas'ın kağıdını çıkarıp okuyor. Bu gece hayatımın son gecesi olsaydı onu Ray ile baş başa geçirmek isterdim. Ne? <laughs> Ben burayı unutmuşum. <laughs> Oo. Eric ıslık çaldı. Şimdi neden bu kadar çok sinirlendiği anlaşılıyor. Seni kıskanmış Ray. Thomas'ın gay olduğunu biliyor muydun? Thomas'ın sırrını öğrendiniz. Ay ne büyük bir sır. Hayır. Ray, git Thomas'ı yakala. Gidip Tom ile konuşayım. Bunu söyleyelim. Sakinleştireyim onu. Odadan hızla çıkıp Thomas'ın peşinden koşuyorsunuz. Birkaç koridor koştuktan sonra onu tesadüfen oturma odasında buluyorsunuz. Ne var? Elinin körü. Ne var diyor. Konuşmak istiyorum. Ray'den hoşlandığını bilmiyordum. Kimse bilmiyordu. Sana ne oluyor? Sadece kendini işkence çektirdiğini görmek beni üzüyor. Ray ile konuşmanız lazım. Konuşacak bir şeyimiz yok. Her şey ortada. Daha önce onunla ilgili tereddütlerim vardı ama şimdi... Ortada bir şeyin olduğu yok. Ray gayet biseksüel olabilir. Her neyse, duygularını anlatman son derece normal bir şey. Benim yüzümden kıskançlık yaşadığına üzüldüm. Thomas biraz yumuşadı. Aşırı fevriydim, üzgünüm. Biraz daha konuştunuz ve Thomas ile Ray ile nasıl arkadaş olmaya çalıştığını anlattı. İlişki konusunda deneyimlerinizi paylaştınız. Ray benim, ona göre. 15 dakika sonra esnemeye başladığınızda Thomas size iyi geceler dileyip çıktı.
Büyük zevkle koltukta uzanıyorsunuz. Nihayet biraz uzanabilirim. Bu evde hayalet varsa bile uyumama engel olamazlar. Birkaç dakika sonra bebek gibi uyuyordunuz. Ev sessizliğe bürünmüştü. Yağmur monoton bir şekilde çatıya vuruyordu. Gece dünyayı koca bir beşikte sallayıp uyutuyordu. Her bir eşya, her bir insan derin uykuya dalıyor. Sizi mükemmel bir dünyaya götüren rüyaların zamanı başlıyor. Oturma odasındasınız ama etrafınızdaki her şey parlayıp ışıldıyor. Ev hayat dolu, insan sesleri ve kahkahaları duyuluyor. Oturma odasında şık kıyafetleri olan erkekler ve kadınlar geziyor. Vay, burada parti varmış. Bu da o ünlü sihirbaz olmalı. Bir tarafta türlü bant, çiçek, tavşan çıkarıp duran sihirbaz numaralarını sergiliyor. Misafirler mutlu mutlu alkışlıyor. Bazı kadınlar sevinçten çığlık atıyorlar. Burası eğlenceliymiş. Yanınıza bir kız geldi. Güzel elbise. SS alayım seni. Teşekkür ederim. İlk defa bizdesin. Evet ve böyle bir partide de ilk defa. O, babam parti işine bayılır. Emekli olduktan sonra yaptığı tek şey eğlenmek. Sen de onun kızısın demek. Sihirbazın kızı. Evet, ismim Amelia. Ama siz hepiniz ölmüş olmalısınız. Kızın yüzündeki tebessüm kayboldu. Gözleri hüzün ile doldu. Evet. Özür dilerim, seni üzmek istemedim. Yok yok, haklısın. Ama bu akşam ne kadar güzel, eskisi gibi. Dans et benimle. Dönüp dans etmeye başlayınca müziğin sesi yükseldi. Bu dansta değişik bir şey vardı ama ne olduğunu hemen çıkaramadınız. Müziğe uyum sağlayamıyor. Müzik ona uyum sağlıyor. Gerçekten de Amelie hızlandığı an orkestra da hızlanmış. Kız yavaşladığı veya durduğu zaman görünmez müzisyenler de aynısını yapıyordu. Birkaç dakika sonra dansını bitirip hayalet yine yanınıza uçtu. Hoşuna gitti mi? Evet, muhteşemdi. Ama söyler misin, sen ölmüşsün. Ne olmuş sana?
Bu konuda çok fazla efsane doğdu. Amelia'nın gözleri yine hüzünle doldu. Ben özür dilerim, seni üzmek istemedim. Seninle bir ilgisi yok, babamla ilgili. Seni o mu öldürdü? Kız ürperdi. Hayır, ne diyorsun? Aman tanrım, tabii ki hayır. Babam beni hayatta en çok seven insandı. Ben öldükten sonra o kadar üzülüyordu ki dayanamayıp öldü. Peki ne olmuş? Ben tam olarak bilmiyorum. Hatırlayamıyorum. Bu kadar tatlı bir hayaleti üzmek istemiyorsunuz ama merakınızı yenemediniz. Yine de hatırlamaya çalış. Peki, deneyeceğim. Şirin alnını karıştırdı. Babam sihirbazlığı ve türlü türlü mekanizmaları pek severdi. Bütün evimiz onlarla doluydu. Bazıları gayet basit şeyler, bazıları ama... Ne? Babam onlara dokunmamı istemiyordu. Bunun tehlikeli olabileceğini söylüyordu. Ben de dokunmazdım ama sonra... Kız sustu, gözleri doldu. Hatırlayamıyorum. Sadece bir şey gördüğümü, korkunç bir şey. Birden önüme fırladı, ben de çığlığımı tutamadım. Bağırdım, sonra da... Göğsümde ağrı hissettim, nefes alamadım. Ter içinde kaldım ve düşmüştüm galiba, sonrasını hatırlamıyorum. Kız ağlamaya başlayınca onu sakinleştirmeye çalıştınız. Tamam tamam, her şey yolunda, evindesin, baban da burada. Ağlaması kesildi. Gözyaşlarını silip misafirlere dönüp baktı. Kız sevgiyle yaşlı sihirbaza bakıyor. Acayip gösterişli bir numara gösterip etraftaki herkesi büyüledi. Adamdan gözünüzü nihayet aldığınızda hayalet artık yanınızda değildi. Onun yerine önünüzde sallanıyor. Voodoo rahibesi. Ölüm, ölüm. <laughs> Bu hayaletten uzak dur. Amine'den mi? Ama çok tatlı. İyi birine benziyor. Hayaletten uzak dur. Kadın sallanmaya başlayıp tuhaf tuhaf sesler çıkarıyordu. Korkudan bütün vücudunuz gerildi. Kadın elinizi birden tutunca çığlık attınız. Aa! Aa! <laughs> Siz avaz avaz bağırınca siyahi kahin yok olmaya başlıyor. Etrafınızda her şey değişmeye başlıyor. Ve önünüzde Bell'ın endişeli yüzünü görüyorsunuz. Emma uyan. Ne oldu? Uykuda bağırıyordun. Korkunçtu. Üzgünüm ama rüyamda hayalet mi gördün? Nereden biliyorsun? Hiç, tahmin ettim sadece.
Ama bu sadece bir rüyaydı. Kalk hadi. Çekimler başlamak üzere. Daha da sana makyaj yapacağız. Siz gözünüzü ovalayıp kendine gelmeye çalışırken Beyan makyaj çantasını çıkarıyor. Sen makyaj yapmayı biliyor musun ki? Çocukluğum boyunca gotiklerle takıldım ben. Emin olan bu işte en iyisi benim. Şimdi gözlerini ve ağzını da kapat bakalım. Dediğini yaptınız. Hayalet diva, hayalet lady, hayalet cici, şirin bir hayalet. Diva tabii ki. Güzel olmuş. Dur daha bitmedi, saçını da yaparım. İşe koyuldu. Hayalet diva, hayalet lady. Bu da güzel aslında. Hayalet lady bu da. Hayalet cici. Şirin bir hayalet. Aa, Harley Quinn'e benzedi. Şimdi. Bu ne? Ha. İkisini alamıyoruz. Doğru değil mi? Bir tanesini alacağız mecbur. Benim aklım diğer hikayelere gitti. Hani ikisini de alabiliyoruz ya tekrar dene deyip. Şimdi hayalete benzedim mi? Hayatımda gördüğüm en tatlı hayalet olmuşsun. İçeri Deni girdi. Sizi görünce yüzü güldü. Tanrım bu ne güzellik. Baş oyuncu efendim. Harika harika. Beyan, mesleğini değiştirmen lazım. Kuaför olabilirsin mesela. Sizin sette olmanız gerekmiyor mu? Zaten bu yüzden geldim bebeklerim. Size biraz acele ettirmek için. Çekim başlıyor. Jenny kendinden mutlu bir halde dışarı çıktı. Beni nasıl sinir ediyor? Dayan, bir iki yüz çekim daha. <laughs> Beyan kahkahayı patlattı. Beraber hole çıktınız. Başlayalım mı? Hadi bakalım. Mistik gerilim filmi Hayaletler. Elsa isimli bir hayaletsiniz. Nişanlınız tarafından kıskançlık yüzünden öldürüldünüz. Gilbert, bu yaptıklarının hesabını vereceksin. Seni düelloya davet ediyorum. Bunu neden yapıyorsun? Eliza'nın arkasından mı gitmek istiyorsun? İntikam almak istiyorum. Aşık olduğum kadını öldürdün. Evleneceğim kadını öldürdün. Bırak ya Charles, o buna değmez. İhanet eden kıza güvenilmez.
Patlama sesi ve Danny'nin dil sesi. Kestik. Aferin, harika oynadınız. Emma, sıra sende. Birden ortaya çıkman lazım. Ve unutma ki ilk izlenim çok önemlidir. Tamam, anladım. Toparlanıp iki derin nefes alıyorsunuz. Ama çıkmadan hemen önce neredeyse düşüyorsunuz. Oy! Yerinde durabilmek için duvara yaslanmaya çalışarak elinizin altına gelen herhangi bir şey tutmaya çalışıyorsunuz. Birbiri üstüne düşen mobilya gürültüsü. Önünüze o çıkıyor. Ah! Korkunç hayalet tam üzerinize geliyor. Geri geri gidip duvara yapışıyor. Eliyle vurabileceğiniz herhangi bir şey arıyorsunuz. Ama hayalete karşı nafile bir çaba bu. Yalnız hayalet gittikçe yaklaşıyor. Tanrım koru beni. Duvara iyice yapışıyorsunuz ve o an hayalet konuşmaya başlıyor. Ölüm. Ben senin ölümünüm. Adrenalin kanınıza karışıyor. Vücudunuz geriliyor. Kalbinizin içinde öfke uyanıyor. Pisliğe bak. Beni korkutuyor musun sen? Gelsene buraya. Ölüm. Ben sana şimdi... Elinizin altına gelen ilk şeyi alıyorsunuz. Eski bir şamdan. Ve onu havaya kaldırıp... Ölüm. Evet ama benim değil. Şamdanı var gücüyle hayalete atıyorsunuz. Gürültü ve kırılan cam sesi duyuluyor. Ölüm. Hayalet yok oluyor. Birkaç dakika herkes susuyor. Kalbiniz deli gibi çarpıyor. Elleriniz titriyor. Neydi bu şimdi? Bilmiyorum ve bilmek istemiyorum. Ray yanınıza gelip gözünüzün içine bakıyor. Emma nasılsın? Korkuyorum, bu ev... Beni öldürmeye çalışıyor. Sanırım hepimizi. Hepimizi mi? O ok size değil bana giriyordu neredeyse. Hayalet bana saldırdı. Evet, özür dilerim ama herkes ne kadar korkmuş olmalı. Ne yapacağız şimdi? Bence biz evi incelemeliyiz, buradan defolup gitmeliyiz, polis çağırmalıyız. Bunu söyleyelim. Bu kimin ve neyin olduğunu öğrenmeden rahat edemem. Çok cesurca ama aptalca. İki kez beni öldürmeye çalıştı. Anlamam lazım. Haklısın Emma. Gidip beraber bakalım. Ay bir su içeyim.
Sizi elinizden tutuyor ve beraber holü incelemeye başlıyorsunuz. Adım adım her bir köşeye bakarak, her bir hışırtı duyulduğunda ürpererek. Ray sizi mümkün olduğu kadar desteklemeye çalışıyor ama yardımcı olamıyor. Dehşetten buz kesildiniz ve hareket edemiyorsunuz. Gollum gibi bacaklarınızı zar zor hareket ettirebiliyorsunuz. Eğer hala buradaysa onu buluruz. İlk o bizi bulmazsa. İncelemeye devam ettiniz. Yine o berbat ses duyuldu. Ölüm. Ben senin ölümünüm. Hepiniz öleceksiniz. Sizi titreme aldı. Odada hiç oksijen kalmamış gibi nefes alamadınız. Deli gibi nefes almaya çalışıyorsunuz ama yardımcı olmuyor. O sırada ses konuştu. Hepiniz lanetlisiniz. Bunu kabul edin. Hepiniz öleceksiniz. Bana... Nefes alamıyorum. Ayaklarınız tutmuyor. Elleriniz buz gibi. Kalbiniz deli gibi çarpıyor. Ray nabzınıza bakıp dikkatlice yüzünüze bakıyor. Emma, panik atak geçiriyorsun. Geçer şimdi. Sadece sakin olmaya çalış. Nasıl? Yine boğulmaya başladınız. Genç adam size sarılıp şefkatle okşadı. Eli kollarınızda, omuzlarında, saçınızda geziniyor. Şşş tatlım, şimdi hepsi geçer. Sadece çok korkmuşsun. Yok, o beni öldürecek, öldürüyor hatta. Ray size sarılıp yavaşça sallayarak sakinleşmeye çalıştı. Ama o kadar, o kadar korkuyorsunuz ki ne tesellisi ne de sarılması size yardımcı olmuyor. Kurtar beni lütfen. Tabii ama tabii. Gözünüzün içine bakıp başınızı şefkatle ellerinin arasına aldı. Dudaklarınızı dudaklarınıza değdirdi. Dudaklarını dudaklarınıza değdirdi. <laughs> Önce sizi yavaş yavaş öptü. Ama gitgide öpücüğü derinleşip tutkuyla doluyordu. Şefkatinin yerine ihtiras aldı ve korkuyu yok ederek tüm vücudu sardı. Ray ile ilişkiniz düzeldi. Tamam. Öpücüğü bitince biraz geri çekildiniz. Yanınıza Eric geldi. Böldüğüm için özür dilerim. Ama ne bulduğuma inanamayacaksınız. Senin neyin öldürmek istediğini biliyorum artık. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.